Istranca eteklerinde tabiat şartları, doğamız, meramız, otumuz, ağacımız, suyumuz, toprağımızdan kaynaklanan hayvancılıktan çıkan sütlerde müthiş bir kalite var. Yağ oranı yüksek, inanılmaz derecede ve bunlar yağ oranından sütte biliyorsun peynir çeşitleri oluyor. altmışa yakın şehire, ilçe, il bazında altmışa yakın imalathane mandıramız var. üç tane büyük işte ihracat yapan, e, süt ürünleri işleyen, peynir işleyen çok büyük firmalarımız var. Dolayısıyla bana göre de peynirin coğrafi işareti almada çok geç kaldık. Tabii bizim ve bizden önceki yöneticilerin belki noksanlığı olabilir. Saygı duymak lazım. Ama beyaz peyniri aldıktan sonra beyaz peynirin çeşitlerini çeşitli e, kurumlara hediye olarak götürdüğümüz zaman aldığımız tepkiler şöyle. Ne Ezine ne Edirne. İddialıyım yani. Aynı şekilde onlara da şey yapıyorum yani. Ezine'nin, Edirne'nin, Kırklareli'nin peyniri koyduğu, koyduğumuz zaman yan yana bu tamamen sütten kaynaklanıyor. Ee, hardalenin yanında beyaz peynirimize Türkiye çapında damak lezzeti olan yeğenin bir defa daha almak için girişim yaptığı e, bir e, ürün. Yani bu ürün e, Türkiye'de ne Kars'ın peynirine ne Ezine'nin peynirine ne efendime söyleyeyim Edirne'nin peynirine hiç benzemiyor. Tamamen yöresel faktörlerin faktör, faktörlerden kaynaklanan bir ürün çeşidi bana göre. Havasından suyundan çok önemli. Gidersin işte Karadeniz'e gidiyorsun, bir havası var. Efendime söyleyeyim çok ilginç şekilde ama o havada efendime yeşilen ürünlerin tadı daha bambaşka oluyor. Lahanası bambaşka oluyor. Bir de toprak olarak gidiyorsun işte bazı yerlerde işte Antalya'da yetişiyor, burada yetişmiyor. Onun için süt, süt ürünleri buranın e, temel maddeleri. Dolayısıyla hayvancılığı geliştirip süt ürünlerini de çoğaltmamız lazım gelecekte. Kırklareli'de üretilen sütün Dubai'de bebeklere ve belli yaştaki küçüklere verilmesinden dolayı Memnuniyeti duydum. A bu neden Kırklareli? Ben söyleyemezdim işte. Biraz evvel sütten bahsettik. Yani süt kalitesi Trakya'ya baktığın zaman en çok süt üretimi belki Kars'ta hayvancılık çok geliştiği için o bölgede. Tabii her bölgede var ama Trakya hari bir bölge. Hastalıktan hari bölge bir. Tabiat farklı iki. Tabiatın yanında işte meralarımız farklı, otumuz, avamız, suyumuz çok farklı. Toprak bile farklı. Ha çok farklı yani. Oradaki iki kilo toprak al, oradan iki kilo toprak al. Bunun laboratuvarda çok farklı besinler var içinde, takviyeler var. Çok enteresan. Dolayısıyla ee, burada üretilen sütün belli ambalaj yapıldıktan sonra Dubai'ye gidip küçük çocuklara verilmiş Kırklareli'nin gurur kaynağı. Bu tamamen bir fizibilitede, tamamen bir araştırmaya dayanarak yapılan bir teveccühdür. Dolayısıyla Kırklareli tercih edilmesi de bizim Kırklareli'mizin farkını ortaya çıkarıyor.
Kırklareli klasik inek peyniri, klasik koyun peyniri, klasik keçi peynirimiz ürettiğimiz e, Trakya'nın az kendine özgün e, Istranca dağlarımızda ot çeşitimizin bolluğundan dolayı bizim inek peynirimizin, keçi peynirimizin, koyun peynirimizin efendime söyleyeyim e, gerçekten e, bu ot çeşitinin bol olup aromalarını bizim sütlerimize yansıdığını görüyoruz. Bu da bizim üretimimizde affedersiniz dokuz ay, bir sene arasında en az buzhanelerimizde bekletiyoruz. Buzhanelerimizde beklettiğimiz peynirlerimizi e, dükkanlarımızda İstanbul bölgesine, e, Avrupa'ya e, gidiyor. E, tabii bunun akabinde e, gerçekten e, bizim klasik peynirimizin e, denenmesini istiyoruz. Yani bunu tüm dünyada bunu duyurtmak istiyoruz açıkçası. Bir de bizim kendi e, Kırklareli Trakya peynirimizi olarak coğrafi işaret aldık. Bundan onur ve gerçekten gurur duyuyoruz. Bunun güzel bir e, yol kat ettiğimizi görüyoruz. Kırklareli'mizdeki peynir işletmelerimizin tümünle e, tebrik ediyorum. Bu lezzeti hiçbir zaman bozmadıklarından dolayı ben şahsım olarak onlara da teşekkür ediyorum. İki çeşit var bu konuda. E, tabii sütümüzün dediğimiz gibi aromalının e, o çeşidin gerçekten bol olduğundan, Trakya öz kendi ot çeşidimiz olduğundan dolayı bununla ilgili e, bekleme süreci, yani bir senenin aşkın bir bekleme süreci yaşıyoruz. Bunun tabii e, peynirin kendi çalıştığından dolayı bunun lezzeti oradan geliyor.